Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan.
Salgın çabaları tepki vermeye başladı.
Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz.
Can kaybını azaltan İtalya'da hükümet iki haftadır uygulanan karantina tedbirlerini dört Mayıs'tan itibaren kademeli olarak gevşetmeye karar verdi.
Şu anda Minecraft'a giriyorum. Gerçi ben az önce biraz oynadım.
İlk olarak ticaret ve inşaat firmalarını kaçıncı hafta, restoran ve kuaförlerse bir Haziran'ı bekleyecek.
Çünkü Minecraft'ı çok seviyorum. Hadi. Açıl Minecraft.
Şu ana kadar yaklaşık üç yüz kişinin yaşamını yitirdiği Fransa'da da tedbirler gevşetilecek.
Hadi cim uyumam kim diye bakış açınızda.
İşletmeler ve okullar on bir Mayıs'tan itibaren açılacak.
Ulan bana neyleyin ulan bana değmeyin ulan ajitasyon müzik ve de gözyaşı zul diye mikrofonda ağlamam ulan, tamam mı lan, yolladım bir ban.
Ancak bilim kurulunun uyarısıyla sokakta maske kullanımı ve sosyal mesafe kuralı devam edecek. Yaklaşık altı bin can kaybının yaşandığı Almanya tedbirleri kademeli olarak kaldıracak. Ülkede mağaza ve toplu taşıma araçlarında maske takmak zorunlu hale geldi.
Neyse. Hadi C C C.
Salgınla mücadele kapsamında Çin'den on milyon koruyucu maske getirildi.
Hadi açıl be.
Berlin'de araç içinde test yapılabilmesi için istasyonlar kuruldu.
Açıl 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 açıl. Arkadaşlar ben oynarken bir köy keşfettim.
İngiltere'de koronavirüs tedavisi gördükten sonra iyileşen Başbakan Boris Johnson yirmi iki gün sonra çıkış yaptı.
Normalde benim evim köy başka bir köyde ve ben sudan giderek, yani tekneyle sudan giderek başka bir köyü fark ettim.
Salgınla ilgili görüşlerini açıkladı. Salgın bir açık yaptı. Büyük in control. Bu virüsün kontrolünü kaybetmedik ve çoğalma oranının artma riski sadece yeni vaka yol açmaz.
Şimdi sizle birlikte oraya gideceğiz. Ah, dur.
Aynı zamanda ekonomik felakete yol açar.
Ben böyle yarısına gelmiştim sanırım.
Çocuklara bir saat sokağa çıkma izni verilen İspanya'da koronavirüsün yayılma oranını anlamak için antikor testlerine başlanacak.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, sabaha sütlü çöreği.
Ülke genelinde iki hafta yapılacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise yirmi dakikalık bir düşüş yaşandı. Son dört saatte dokuz yüz kırk üç kişi hayatını kaybetti.
Bak buraya geliyorsunuz. Alıyoruz tekneyi çünkü geçmiyor.
Toplam can kaybı yirmi beş bine yaklaştı.
Aldık.
Havaların ısınmasıyla Florida ve Kaliforniya eyaletlerinde halk sahillere indi.
Gidelim gidelim. Bu kadar şey yüzmeyle şey yapabiliriz çünkü tekneye geç yine burada şey olacak.
Eyalet valileri sosyal mesafe kuralına uyulması çağrısında bulundu.
Şimdi koyduk. Tekneye bin ve gidelim. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği.
Salgına karşı mücadelesiyle dünyaya örnek olan Yeni Zelanda, koronavirüse karşı verilen savaşın kazanıldığını açıkladı. Çin'de de tepe noktasının görüldüğü söylendi.
Hadici buyu babiki, bakış açınız dar olur, ben neyle ulan bana değmeyin ulan ajitasyon müzik.
Ee, bilim insanları tarafından Papa'ya da bilgileri bildirdi. Bu arada Dünya Bankası ülkelere sağlıkla ilgili önlemleri desteklemek amacıyla fon veriyor. E, Türkiye'de bu fondan e, faydalandı.
Zorundayım diye ağlamam ulan, tamam mı lan?
Sağlıkla ilgili hizmetleri geliştirmek adına yüz milyon dolar da Türkiye'ye e, verildi.
Hadi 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 çiğ hadi çiğ.
Dünyadaki birçok ülkeye Dünya Bankası veriyor.
Dönelim şöyle. Şöyle.
E, mücadele edildi e, bu e, hastalıkla ilgili.
Dön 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 dön.
Dedim ya, yirmi yaş altı bunalıyor. altmış beş yaş üstü de tabii ki bunalıyor.
Hadi çiğ bu keve de ben tutulam.
Şimdi e, yirmi yaşında e, altında bir e, oğlu olan anne bir mesaj atmış. Onu çünkü yani eğitim, beslenme, uyku, ve birçok e, sıkıntılar yaşanabiliyor e, evlerde şu anda.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği.
Şöyle demiş anne, e, yirmi beş yirmi yaş altı gençleri hatırlatmada rica ediyorum demiş.
Hop susar, herkes susar. Her yer kural, yıkın duvarları uğra.
Oğlum üç beş gündür evde, belki yaşlılar ev hayatının sakinliğe alışık ama gençler bu konuda gerçekten artık zorlanmaya başladı.
Yaklaştık arkadaşlar. Yanıma uğra, bir yazı tura, bir geldik.
İnternet bağımlısı oldular. Gece saat dörtlere kadar bilgisayar başında. Artık uyku düzeni gece gündüz kalmadı.
Geldik. Onca yoldan sonra.
Sadece hafta sonları ya da haftada bir gün sokağa çıkmaları konusunu gündeme getirir misiniz?
Tamam. Ops ops. Şimdi burası, ben burada kaybolmuştum.
E, koşu yapıp gelmek ya da yürümek istiyor.
O yüzden size kısaca şöyle bir tanıtayım mı?
Onlar için hayat eve zor sığıyor demiş. E, sadece bu yirmi yaş altı gençler için değil, altmış beş yaş üstü ihtiyacı var aslında böyle bir şeye.
Bilemedim. Kaybolmam dedi. Dur şimdi.
E, bunu değerlendirebilir belki bilim kurulu. Bu herkesin verebileceği bir karar değil.
Tamam. Dur.
E, bilim kurulunun tavsiyesiyle alınabilecek bir karar.
Arkadaşlar.
Havalar da güzel.
Şimdi şu çitli evi unutmayın, tamam mı?
Bilim üzeri altmış beş yaşındaki insanların altmış beş yaş üstü insanları evde tutmasını istediğimiz zaman evet tek yaşamda oturuyorlar, haklılar ama e, bazıları sağlık sorunları oluyor ve devamlı bir hareketsizlik içerisindeler yani.
Çünkü dönerken burası ihtiyacımız olacak. İhtiyacım olacak. O yüzden o çitli evi unutmayın lütfen. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, sabaha sütlü çöreği.
Bir, bir saat böyle dışarı çıksalar haftanın belli günü veya her gün böyle bir saat, iki saat kürek alınsa bilim kurulu mutlaka bence bunu düşünecek. Belki yarın e, Sağlık Bakanı bir açıklama yapacaktır bu konuda.
Arkadaşlar buraya geldim.
Olabilir, neden olmasın?
Gelmiştim daha doğrusu.
Çünkü e, insanları biraz da e, rehavete kapılmadı ama e, hava almaları da veya e, biraz daha böyle e, sosyalleşmelerini sağlayarak, biraz daha sosyalleşmelerini sağlayarak moral açısından da iyi olabilir.
Şöyle yapayım. Dış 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 kayıkçı, kayıkçının küreği.
Ve geldik maske. Ya şimdi ben bu konuyu anlayamıyorum. Türkiye'nin maske ve biz hala insan bakın.
Karpuzun ne işi var orada ya?
E, Türkiye gerçekten bu e, Cumhuriyet devrinde, Cumhuriyet döneminde çok iyi doktorlar yetişti, yetişti ve e, işte e, e, şu anda hastalarımıza bakan doktorlar, çok iyi bir sağlık ekibinden bahsediyoruz.
Dış dış kayıkçı, kayıkçının ye, hop hop eder yüreği. Ya oraya değil ya.
Bu olay bunu gösterdi. Dünyada yaşananlara bakıyoruz.
Hı. Bakayım bilinmeyen harita.
Dünyada yaşananlara bakıyoruz. Bizim sağlıkçılarımızın e, ne kadar aslında e, tecrübeli, ne kadar donanımlı olduklarını görüyor profesör, yardımcı profesör, doçent, normal doktorların, e, hemşirelerin, hasta bakıcıların.
Yönetici kağıt kağıt. Kağıtlar işime yarar. Bilinmeyen haritayı da bir bakarız sonra. Ya da kalsın bilinmeyen haritaya.
Bu insan gücü açısından bizim ne kadar kuvvetli olduğumuzu gösterir. Birazdan bir haber var, onu ekrana getireceğim. Biraz daha anlatacağım sizlere. Ama mesela bir vatandaş rahatsızlanıyor, direkten ambulans uçak alıyor, o hastayı getiriyor, Türkiye'ye tedavi olsun diye. Bakın bunlar okuyoruz, otusta sorunları aşıyoruz.
Oh.
Ama şu maske olayında nerede meyde boğulacağız?
Hadi buyu babi diye bakış açıdızda.
Yani hala da maske konuşuyorlar. Kaç gün geçti? Türkiye'nin maske, maske üretimi ama dağıtım konusunda
Hadi babi diye. Allah. Oy.
Maske geldi mi? Tabii maske için geldim ama alamadım hükümet olarak.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Geldi maskem Bir kere başvurdum, gelmedi yani.
Gidelim da gidelim.
Yok. Ne yapacaksınız siz?
Oh, oy.
Ya işte ben de onun için yorum yapacağım. Maske yok değil, maske var.
Ayış ayıkçı, ayıkçının yüreği, hop hop eder yüreği.
Paket ellerinde maske var. Ama veremiyoruz. Bir yandan eczacılar ellerinde maske var ama bekliyorlar. Diğer yanda da maskeye ihtiyacı olanlar.
Sabah
Onlar da bekliyor. Çünkü maske satışı yasaklandı ama Sağlık Bakanlığı'nın kısa mesajla gönderdiği kod henüz sadece belli yaş aralığına ulaştı.
fış fış ayıkçı. Arkadaşlar ben burayı bulamayacağım.
Özellikle taşımak zorunda olanlar dışarı maskesiz çıkmak zorunda kalıyor.
Anlaşıldı.
Daha önce kod gelenler de ellerindeki tek kullanımlık bez maskeyi tüketti bile.
Hadi buyu babi gitti, bakıcı.
Maskeniz yok mu?
Şöyle
Maskemiz yok. Yani ama yani çocuğun aşısı vardı bir şey. Onun için mecburen çıktık. Bizim için tabii çok büyük bir travma yani maske satılmıyor, alamıyoruz da ne yapacağız?
gördünüz.
Yasaklarken ihtiyaç hissedilmedi ancak dört günlük sokağa çıkma yasağı yine maske sıkıntısı başladı.
Bay bay, bay bay arkadaşlar.